Bitcoin Bilir'den herkese merhabalar. BTC'nin 62.000 dolar seviyelerinde olduğu bir günde Binance beklenen geleneksel yakım işlemini yaptı arkadaşlar. 17. yakımını yaptı. Tam 1 milyon 335 bin BNB yakıldı. Şimdiye kadar yakılan BNB'ler arasında en büyüğü değildi ama fiyat olarak yine en yükseklerden biriydi. 639 milyon dolarlık BNB yakım işlemi gerçekleşti. BNB bu aralar Binance'ın açıkladığı projelerle birlikte gayet güzel gidiyor arkadaşlar. Lazio'nun Launchpad'i de bekleniyordu. Bu hafta içerisinde yakımı yapmak çok mantıklıydı. Çünkü Launchpad bittiğinde, yakım da gerçekleştiğinde BNB'nin bir düşme ihtimali vardı ama yatırımcısını koruyacak bir hareketle tam Launchpad süresinin, yani şu Binance'ın düzenlediği şu Lazio Launchpad'inin, bizim de katılacağımız hala 2,5 gün olan Launchpad'in bitimine 2,5 gün kala yakım işlemini gerçekleştirdi ve fiyatı bir nevi korumuş oldu aslında. Çünkü Launchpad için herkes bekliyor. Bu sırada yakım haberi bitti diye kimse satmayacak. Launchpad'den sonra belki bir satım olabilir ama bu CZ'nin sağı solu belli olmuyor. Artık daha sık yakacağız demişti birkaç ay önceki haberlerde, böyle tweetlerde falan bahsetmişti. 3 ayda bir de değil de daha sık mı yaksak acaba diyordu. Yine öyle bir sürprizle karşımıza çıkabilir. Fan Token platformunun hemen akabinde haberler gelebilir. Ben de şöyle bir fiyatlardan BNB long açmıştım. Elimde duran BNB ile. Bakın burada balans olarak BNB bakiyemi görebiliyorsunuz. Launchpad'e katılmak için elimde tuttuğum BNB ile Coin Futures tarafta vadeli işlemlerde kaldıraçlı bir pozisyon açtım arkadaşlar. Yaklaşık 100 BNB tekabül eden bir pozisyon açtım. Burada büyüklük olarak BNB'yi görüyorsunuz. Şu an için 6.5 BNB, yani buradaki karı BNB karşılığı olarak gösteriyor. Coin Futures tarafta işlem yaptığımız için. 6.5 BNB gibi bir karımız var. Şu an ümitliyim. Launchpad'in de devamı daha sürüyor. Çünkü 2,5 gün gibi bir süreç var. Böyle son günlere doğru yüklü alımlar olup ortalamayı yükseltenler de olabiliyor. Bir de BTC'nin tabii ki şöyle ATH kapılarına dayandığı, ATH bölgesinde gezindiğini düşünürsek böyle altlardaki coinler yerine böyle ilk 5'teki, ilk 10'daki coinlerin yatırımları, özellikle projeleri takip ederek, yani mesela Solana'nın uzun süredir devam eden bir hype'ı var ama BNB'nin sürekli güncel haberlerle, yeniliklerle gelmesi koruyor güncelliğini ve yükselmesini de. Daha böyle beklenti içerisinde çünkü BNB 700 dolarlara daha önce dayanmıştı. Oradan bir geri döndü. İşte bu haberler neticesinde, yenilikler neticesinde yine belki oraları görecektir. Böyle risksiz bir pozisyon açtım ben de.
Launchpad'e katılmak için tabii ki bu pozisyonu kapatmam gerekecek. Çünkü buradaki BNB'ler burada pozisyondayken gidip buraya bağlayamıyorum. Spot cüzdana atmam gerekecek. Bu konuda da hani şimdiden soracaklara cevap vermiş olalım arkadaşlar. BNB için yeni yakım haberleri olur olmaz onunla ilgili bir açıklama yok ama şu an için fiyat güzel gidiyor. BNB bu yakımdan olumsuz etkilenmedi. Hani yakım gerçekleşti, hadi satalım diye bir düşünce oluşmadı piyasada. Demek ki Launchpad'in de etkisi bayağı devam edecek. O düşüncelerimiz doğruymuş. Launchpad'in yarattığı heyecan ve merak ve aynı zamanda hype devam edecek gözüküyor. O yüzden ben de BNB'deki pozisyonlarımı şu an için koruyacağım arkadaşlar. Launchpad ile ilgili yeni gelişmeler olursa haber veririz. Sorularınızı yorum olarak yazabilirsiniz. Telegram grubumuza da katılmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum.